Değerli konuklar, hoş geldiniz. Bugün Harun kardeşimizin aynı zamanda ANSAN'ın üyesidir kendisi. 10 Kasım'la ilgili ve karma bir sergisi var. Şimdi hep beraber izleyeceğiz. Ben kendisini kutluyorum. Başarılarını diliyorum. Sözü de Ceylan Bey'e vereyim.
Harun kardeşim sadece şair değil, aynı zamanda ressam olduğu için aslında çocukluğundan beri resim sanatıyla ilgileniyor. Almanya'da 50 defa kişisel sergi açmış. Bazı uluslararası yarışmalarda da derece almış. Hatta resimleri bazı uluslararası işçi örgütlerinde afiş olarak, kitap kapağı olarak, slogan olarak kullanılmış. Çok velüt, çok verimli, aynı zamanda şair olmanın yanında da renklerle, boyalarla uğraşmasını seven bir arkadaşımız. Daha nice resim sergilerine diyorum ben. Bakalım kendisi ne diyecek?
Evet, ben Ansan'da bu biraz hızlı ve acele oldu. Bunun da tabii suçlusu biraz da Mustafa Ceylan. Çünkü o kadar hızlı oldu ki daha önce yapmıştım 30. Sanat İlimi burada Şubat ayında. Bu defa 10 Kasım çakışınca birkaç tane de Atatürk resmi olduğu dolayısıyla zamanda boşluğundan ötürü burada yararlanma şeyini olduk daha doğrusu. Siz saygıdeğer dostlara geldiğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. Gel başkan. Başkan tut.
Buyurun hanımlar, buyurun. Buyurun. Gelin sen çek o zaman. Bayanlardan gel. Buyurun. Gelin.
Makas kesmiyor, koç mu kesecek, ne yapacaksın?
Kasatura var bende bıçak şey.
Buyurun arkadaşlar.
Geliyorsun.
Hayırlı olsun.
Çok güzel oldu, güzel oldu. Boş ver.
Ya anam ha kurtuldum vallahi iyi oldu. Yok çekti vallahi.
Böyle bir adam çok mazeretten